Yenilik açısından cerrahi kısımda neler var diye baktığımda aslında konu başlığımızdan bir şeyde yumurtalık kanseri de tedavi yeniliklerdi. Çok kısa ondan söz edip ben sözü bırakacağım tekrar size.
Evet.
Şöyle yumurtalık kanseri cerrahisi ile ilgili bu yıl çıkan, hatta 2 ay kadar önce çıkan çok güzel bir çalışma raporlandı. Benim de Almanya'da bulunduğum merkezin yürütmüş olduğu yumurtalık kanseri merkezidir. Çok iyi bir merkezdir Almanya'da. Onların yapmış olduğu bir çalışma sonuçlandı ve bu çalışma bize cerrahi anlamda şunu gösterdi. İyi ameliyat, iyi seçilmiş olgularda gerçekten yumurtalık kanseri tedavisinde olmazsa olmaz. Yani dolayısıyla normal bir kadın doğum uzmanının rahim ve yumurtalıkları almasıyla bir jinekolojik kanser cerrahisi uzmanının tüm tümörü temizlemesi arasında çok hayati bir fark var. Birinde hastalık tekrarlayabiliyor ve bu risk çok fazla. Diğerinde hasta tamamen kurtulabiliyor bu hastalıktan. Bu ayrım son derece önemli ve bilimsel olarak da bu gösterildi. Yine hastalık tekrarladığında yapılacak ikinci cerrahide eğer yine geride tümör bırakmadan yapılırsa yine bunun da sağ kalım oranlarının çok daha iyi olduğunu gösterdi bize. Burada son mesaj, hastalık tekrarlayabilir. Evet, 5 yıl böyle bir risk var. Tekrarladığında hemen kemoterapi almadan önce mutlaka bir jinekolojik onkoloji uzmanına görünmenize fayda var. Çünkü işte bu biraz önce söylediğim yeni çalışma bize gösterdi ki eğer ameliyatla tekrar temizlenirse bu hastalıktan kurtulma ve sağ kalım oranlarımız çok daha iyi oluyor.
Bu çok önemli bir gelişme. Çok teşekkür ederiz. Ben buradan tabii izleyicilerimize aslında şu mesaj çıkıyor galiba. Yani yumurtalık kanserinde aslında cerrahi olmazsa olmaz. Yani her aşamasında erken evre veya ileri evre.
Evet.
Her aşamasında cerrahi mutlaka olmazsa olmaz seçenek. Ondan sonra medikal onkoloji ve gerekiyorsa radyasyon onkolojisi birlikte destekleyerek tedavi devam edecek. Bunu anlıyorum.
Evet, evet. İyi bir ekip önemli burada.
Hı.
Medikal onkolojiyle ilgili branşlarla iyi bir ekip olmak lazım.
Çok.
Çünkü adjuvan tedavi denir aslında tıpta. Adjuvan yardımcı, yani cerrahi olmadan direkt kemoterapiyle sürece başlamak aslında çoğu hastada, hepsinde demiyorum ama çoğu hastada hastalığı başarı, yani tedavide başarı ihtimalimizi azaltıyor.
Evet.
Bazı hasta grubumuz var. Bunlar işte ileri yaş, ameliyata ilk başta uygun olmayan, uzak yayılım bölgeleri olan hastalar vesaire gibi. Onlar da işte ekip olarak medikal onkoloji konseylerimizde bunları değerlendirerek baştan bir neoadjuvan kemoterapi dediğimiz bir başlangıç kemoterapisi verip sonra ameliyata hazırlayabiliyoruz hastalarımızı.
Hı hı. Tabii.
Ama bu daha küçük bir grup. Mümkünse ama hasta ilk baştan iyi bir ameliyatla tümörsüz bırakılıp sonra medikal onkolojiyle birlikte ekip olarak tedaviye devam etmekte fayda var.